Merhaba, Amazon Bilgin ekibinden Özgün ben. Videonun başlığında da görüldüğü üzere bugün yeni hesaplara Buybox kutusuna sahip olmak için neler gerekiyor, neler yapmamız, bununla ilgili ufak bir tüyo vermek istiyoruz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce şundan da bahsetmek önemli. Amazon Buybox algoritmasını açıklamadığı için kimsenin yüzde yüz bir bilgisi yok bu konuda. Herkes deneme yanılmayla kendi taktikleriyle bir sonuç elde etmeye çalışıyor. Biz de geliştirdiğimiz ve danışanlarımızdan da yüzde seksen olumlu geri dönüş aldığımız bir taktiği bu videoda göstereceğiz. Dilerseniz çok fazla vaktinizi almadan videoya geçelim arkadaşlar. Bugün Kanada üzerinden ürün bulup onu ürün ekleyip nasıl Buybox alacağız, bununla ilgili bir açıklama yapalım. Öncelikle şöyle söyleyeyim. Mağazaya yükleyeceğimiz ürünün bir sales rank'i olması lazım. Yani ufak da olsa bir veri çekmesi lazım, bir trafik alması lazım ürünün. Ama bir şekilde de satışın olmaması lazım ki bu süreçte zarar etmeyelim. iki yüz binle işte dört yüz bin diyelim. Buybox olmasın üründe, out of stock olsun. Amazon olmasın. Yeni fiyatı yirmi ile elli dolar arasında olsun. F B C istemiyoruz. Hemen aşağı inelim arkadaşlar. Kategori diyor. Home kategorisinden bakabiliriz. Biraz daha aşağı inelim. Hızlıca neler eleyebiliriz bakalım. Hatta şuradan da üç tane satıcısı olsun diyelim bu ürünün. Varyasyon kısmına gelelim. Kitap olmasın, dijital olmasın, varyasyon olmasın ürünün. Arkadaşlar ürünün varyasyonun olmamasına dikkat edin. Çünkü zaten bir ürün Buybox kutusunu kaybettiyse muhtemelen fiyat politikasından dolayı kaybetmiştir. E, diğeri yani mavisi elli dolara satılırken kırmızısı yüz elli dolara F B M'ciler tarafından listelendiğinde ürün Buybox kutusunu kaybediyor. Ama aynı ürünün farklı rengi çok daha ucuza satıldığında e, burada da Fair Price Suspend ile karşılaşabilirsiniz. O yüzden varyasyonu olmasın ürünün. Arayalım diyelim. kırk dokuz tane ürün buldu zaten. Evet arkadaşlar, bu ürüne baktığımızda da bir Buybox kutusunun kaybolduğunu görüyoruz. Ee, ürün on beş dolara ve son yirmi iki dolara Buybox kutusunu almış. Hatta otuz iki doksan dokuza da Buybox almış geçmişte. Ee, burada arkadaşlar bu fiyatı da benim dediğim gibi ben olsam on beşe çeker Buybox'ı garantilerim. Ee, buradan satış gelirse de arkadaşlar bu tarz ürünlerden e, yollamanızı tavsiye ederim. Sonuç itibariyle Buybox kutusu almaya çalışıyoruz. Hesap yeni. E, zarar etseniz dahi bir, bir siparişte zarar edersiniz. Ama Buybox kutusunu çok hızlı aldığınız için zaten burada ettiğiniz zararın kat ve katını çok hızlı bir şekilde çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Hemen fiyatlara bakalım. kırk dört yirmiymiş. Aygar satıyormuş. Bu ürünü on beşe çekersiniz e, ya da yirmi bire çekersiniz ama muhtemelen zaten com tarafından sipariş edeceksiniz. E, zararı getirecektir size. Ama bu çok önemli değil. Dediğim gibi burada bir tane ürünle e, Mağazanıza attıktan sonra arkadaşlar birkaç gün içerisinde Buybox'ın gelme olasılığı yüzde seksen civarında bizim tecrübelerimize göre. E, gelmezse arkadaşlar farklı bir ürün deneyin. E, ama bir, bir seferde çok çok ürün atmak yerine bu tarz e, geçmişinde hareketli olan, ufak da bir selling olan e, ürünleri bakmanız çok daha artı olacaktır. Bizimle ilgili daha fazla bilgi almak için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. E, Telegram kanalımıza gelebilirsiniz. Instagram üzerinden takip edebilirsiniz arkadaşlar. Sorularınız olursa videonun yorumlar kısmına yazarsanız elimizden geldiği kadar cevaplamaya çalışıyoruz. E, buradaki amacımız arkadaşlar özellikle yeni satıcıları, yeni başlayan satıcılara destek olmaktır. O yüzden ücretsiz bir eğitim serimiz var YouTube üzerinden. E, videoları izleyip üzerine biraz düşündükten sonra e, bu iş modellerinde önemli yol kat edebilirsiniz. E, herhangi bir sorunuz olursa dediğim gibi e, bana özelden de ulaşabilirsiniz. Vakit ayırdığınız için teşekkür ederiz.